Merhabalar, şu an Ege Üniversitesi kampüsü içinde, içindeyiz. Ege Üniversitesi benim e, okullarımdan bir tanesi. E, lisanstan sonra yedi tane yüksek lisansa başladım. Bunlardan bir tanesi de Uluslararası İlişkiler Bölümü. E, seyahatten dolayı yüksek lisanslarımı bitiremedim ama şu an, yani bugün de e, gelme sebebim e, afla dönüş yaptığım için öğrenci kimliğini tekrar alıp kütüphaneyi, e, yemekhaneyi, e, okulun e, e-mail adresiyle girilebilen eduroam hizmetini, bunları aktif etmeye geldim. E, aslında bu seyahat iki bin yirmi iki yılındaki seyahat sırasında da Tacikistan'da yüksek lisansa kabul aldım. World Economy, Dünya Ekonomisi. Ama Tacikistan'da olmamı istediler. E, ben iki bin yirmi ikinin e, özellikle ikinci yarısı Endonezya'da kaldığım için ve Bali'ye yerleşme durumu olduğu için Tacikistan'daki yüksek lisansa devam edemedim. Aslında affın e, zamanlaması çok güzel oldu. Normalde iki bin on sekiz affıyla da e, dönebilirdim okula ama o zaman e, Hacettepe Üniversitesi Ege'de Üniversitesi'nde öğrenciliğim olduğu için e, kabul etmedi başvurumu. Tek bir yerde olması gerekiyordu. E, Ege Üniversitesi de e, atmayı unuttuğu için <laughs> Aralık ayında dönem ortasında öğrenciliğime son verdi. O yüzden de iki bin on sekiz affından faydalanamadım. Normalde kesintisiz bir öğrencilik yapmayı düşünüyordum. Çünkü hayat boyu öğrenme benim mottolarımdan bir tanesi. İnsan sürekli kendini geliştirmesi ve yenilemesi gerekiyor. Seyahat de böyle. iki bin beş yılında seyahate başladığım zaman mesela teknoloji o kadar gelişmiş değildi. E, turizm bürolarına gidiliyordu. E, kağıttan haritalar alınıyordu oradan ya da şey, kitapçıklar. Orada nereye gidileceği işaretleniyordu. E, mesela e, iletişime erken geçmek gerekiyordu. Hospitality Club ya da Couchsurfing olsa bile. İşte WhatsApp e, bulunduktan sonra, teknoloji ilerledikten sonra, haritalar geliştikten sonra, çeviri programları geliştikten sonra şu an seyahat aslında çok daha kolay bir e, şekilde yürütülebiliyor. E, bunun da e, nasıl olacağını hep birlikte ilerleyen programlarda konuşacağız. Seyahat etmeye iki bin beş yılında başladığımı birkaç e, videoda ve mecrada belirtmiştim. E, iki bin beş yılındayken e, Hacettepe Üniversitesi'nde öğrenciydim. Öğrenciliğim biraz uzun sürdü, on bir buçuk yıl kadar. Ve bu esnada işte e, öncelikle e, A B projeyle tanıştım. Aslında seyahat sırasında A B projeyle tanıştım. Çünkü e, bana mesela bu projelerden bahseden bir e, kişi e, kendisi e, bir belediyenin, yani sahil kasabasının belediye başkanının kızıydı ve bana A B projeden bahsetti. O dönem öğrenciliğim e, sorunluydu aslında. Şey, e, YÖK'ün verdiği yedi senelik e, süre sona ermek üzereydi. O yüzden de okulu dondurup e, nereye gidebileceğimi düşündüm. Yani bunun için de e, iki ülke belirledim kendime hedef olarak. Ya İtalya'ya gidecektim, İtalyanca öğrenmeye başladığım için, ya da Almanya'ya gidecektim. Almanca e, ikinci dilim olduğu için İngilizceden sonra e, üç sene Almanca öğrenmenin etkisiyle de e, o yüzden de Almanya'yı seçtim. Biraz da tabii Almanlar e, daha çabuk dönüş yaptı. E, ben aslında biraz şanslıyım. Bir projeye başvurdum ve o projede kabul oldu ve Hacettepe Üniversitesi A B ofisinin e, öğrencilik dışı bir programla gönderdiği ilk e, kişiyim. E, bir gençlik projesiydi. Bir yıl zihinsel engelli yaşlılarla çalıştım Almanya'nın Aschaffenburg e, kentinde. Döndükten sonra da e, A B projeyle devam ettim. E, özellikle gençlik eğitmeni olarak e, birçok e, projede e, kolaylaştırıcı ya da katılımcı olarak e, görev aldım. E, iki bin on ikide e, mezun olduğum zaman e, yüksek lisansa devam etmek istedim. Önce Hacettepe'de iki bölümde birden başladım. Tabii e, ondan önce de bir Kırgızistan e, macerası var. İlk Kırgızistan'da yüksek lisansa başladım. Ama aynı sene içinde Ege'de de başlayınca bir senede, bir sene içerisinde dört tane tezli yüksek lisansa başlamış ve hepsinde de aktif olarak öğrencilik yapıyor hale geldim. E, aynı sene iki bin on iki yılında e, Soma'da Türkiye Kömür İşletmelerinde e, işe girdim. İşçi istasyonunda büro memuru olarak. Hem okulu hem e, işi ikisini bir arada yürütmeyi beceremedim. Biraz da o yüzden e, iki bin on dört yılında e, istifa ettim. E, öğrenci olduğum için istifa süreci çok kolay oldu. Yani iki bin on dörtteki e, istifa sürecinden sonra e, Asya'da bir ülke baktım kendime. E, önce Japonya, sonra Güney Kore, sonra Filipinler. Japonya e, pahalı geldi ve İngilizcenin çok geçerli olmadığını fark ettim. Güney Kore soğuk e, ve aynı zamanda o da çok e, uygun fiyatlı değildi. Filipinlere geldiğim zaman ise e, çok güzel bir ülke e, buldum. Yani hava güzel, e, iklimi güzel, insanları güzel, fiyatlar uygun ve herkes İngilizce konuşuyor. E, o sırada e, Japonya ve Kore'den sonra e, param bittiği için e, Yunanistan'dan gelen bir iş teklifini değerlendirmek zorunda kaldım ve e, Avrupa'ya dönüş yaptım. E, iki bin on beş yılını Yunanistan'da geçirdim. E, Apple'ın bir projesinde çalıştım. E, iki bin on beş yılında e, Yunanistan'da e, ekonomik kriz vardı. O sırada A T M'lerin önünde kuyruk olduğu zamanlardı. Ama ben yabancı şirkette çalıştığım için yani hem ek maaşları da aldım hem de çok uygun fiyatla bir stüdyo dairede kaldım tek başıma. iki bin on altıyı genelde seyahatle geçirdim ama iki bin on beş iki bin on altı Yunanistan'la Kırgızistan arası bir sene tam zamanlı seyahat ettim. iki bin on altı Eylül'ünde Kırgızistan'a yerleştim. Kırgızistan'da bir I T firmasında, aslında dijital medya firmasında çalıştım. on yedi senede doksan altı ülke gezmeme rağmen Bu yolculuklar esnasında bazen e, telefonum, cüzdanım, çantam çalındığı için arada veri kaybına uğradım. Ama çoğu ülkeden elimde fotoğraf ve video var. E, şu an bunları tekrar yeniden bir şekilde e, organize edip paylaşmayı düşünüyorum. Ve e, bu paylaşım esnasında da yeni mecralarla, yeni web sitesiyle, e, güzel içeriklerle hep birlikte bu anıları tekrar e, canlandıracağız. Şimdilik hoşça kalın.